Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için yeni bir külah gösteriyorum. Kuromi külah. Şimdi açalım. Çok güzel. İkinci videomda olacak zaten. Yeni ürünler. Dünkü de Barbie ve dün çektiğim yumurtayı beğenmeyi ve yorum yapmayı, yorum atmayı unutmayınız. Abone olmayı ve takip etmeyi de unutmayınız. Ha, çok güzel. Şu şekilde şöyle. Bunlar da orada görünmesi için iki tane çantamız. Burada bir şey. Bu da külah. Şöyle göstereyim. Şöyle bir külah. Şu şekilde. Aa, bunları çok seviyoruz. Almanızı tavsiye ederim. Şu şekilde. Bir de burada da kuromi bantlar var. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.